Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Oyun şöyle bir oyun. Bak, <clears throat> reklama girdi. Bir dakika. Kötü bir giriş oldu. Bir dakika, ben giriyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi başladık. Buralara saklanabiliyoruz. Gözleriniz kapatınca saklanmış sayıyor. Bir dakika. Anladım.
Yürüdüğünde, otobüse bindiğin zaman, araba kullanırken.
Ya arkadaşım, geldiğim gibi yakalandım. Sonra çıktı, bir dakika. Bir reklam yemeyeceğim. Pişt. Burada biri var mı? Abi nasıl bir oyun bu? Tamam, okey. Saklan. Burada olduğunu herkes gördü mü? Aramayın, taramayın beni, tamam mı? Saklan. Okey, geliyorlar. Abi oyunda zıplıyor mu, zıplamıyor mu belli değil. Tamam. Tamam, ilk bölümü geçeriz en azından, değil mi? Ve kimse yok.
Okey. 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 Tamam. Kimse yok. Ne kadar sürecek bu? <clears throat> Az kalmış aslında. Tamam. Bugün bir ilk acıdı. Abi ya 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 ya. Ya abi saklanıyorum. Nasıl bir oyun yaptınız? Saklan. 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 Geleceğim mi? Saklan. Atma. Atma abi. Saklanmakta hiçbir işe yaramıyor. Kaçın, kaçın. Abi geliyor mi? Kimi arayıp tarıyorsunuz? Kimi arıyorsunuz siz? Siz kimi aradığınızı sanıyorsunuz burada? <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bugün ilk bölümü bir geçeyim, videoyu kapatacağım ya. Ananı. Ananı. Zorlama kardeş. Böyle bir küp oyunu hayatımda hiç görmedim. Koş yavrum koş. Saklan. Niye? Abi oyunda zıplama bir şey var mı? Çünkü ben zıplama tuşuna basıyorum. <laughs> Zıplamıyor karakter. Güçlerimiz varmış. Okey. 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 Saklan. Saklan. Oraya gelince nasıl saklanacağımı hiç bilmiyorum. Arkadaşım, full ölümlü bir video mu olacak bu ya? Bir kere kazanayım da. Da oyunun sonu yok. <gasps> Kime bakıyorsun kardeş? Ben yokum ki. Saklanıyorum ben. Hep taramayın beni.
Tamam, full ölümlü video olmayacak. Buna eminim. Değil mi? Hayır yani. Böyle bir şey olmaz. Kesinlikle ölmem ben. Ya full ölümlü video olamaz bu. Az zıplamıyor karakter. Zıplamıyor. Tamam, son denemem. Artık gitmezsem oyun full ölümlü bir video olacak. <gasps> Ay. Tamam, son denemem değil. Son iki kere daha deneyeceğim ki hemen öleceğim. Bakma kardeş, ben yokum ki. Kime yapıyorsun lan? Saklan yavrum, saklan saklan. Aa! Tamam, son denemem. Bu gerçekten son deneme olacak. Ama bu kesinlikle son denemem olmayacak. Küp oyunu. Tamam. Bir dahaki son deneme. <clears throat> Hadi. La. Okey. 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 Şu adamlardan nefret ettiğimi söylemeliyim. Lav mıydı onlar? Lav lav lav. O lavlardan bahsetmiyorum ve yeni rekor. Bu arada bitirmişim lan. 100 metre gitmiş. Gittiğimi gösteriyor. Evet, bu deneme başarılı oldu ama son bir kez daha deneyip videoyu kapatacağım. Ben yokum ki. Yokum ki ben. Kimi arıyorsunuz? Da normal duran bir küpüm ben. Saklan. Geç. Ananı geliyor. Okey. Tamam, anlamadı. Bak buradan nefret ediyorum işte.
Ah. Tamam, son denememdi zaten. Oyunun bir sonu yok. Buraya kadar gidiyor. Zaten az önce bitirdim mi o da belli değil. Videom 8 dakika. Aslında bir kere daha deneyebilirim. Tam bitirecekmiş gibi oluyorum ama sonra devam ettiriyorum. O garip bir olay. <gasps> Kardeş amacın ne? Ölmem. Ya da beni bulmak. Amacı bu. Doğru diyorsun. Abi onun şeyine video bir 10-14 dakika olsun da. Abi sinirim çıktı. Saklan saklan nereye kadar. Kapat kapat. Go. Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Evinde görünüm kaçmak diye bir olay var. Full ölümlü bir video. Bayağı mesafe kat etmişiz. Ha? Abi bu oyun 2 saniye duramaz mı? Aa, tam da sona geliyordum. 10 dakikalık bir video. Bu küp az önce orada mıydı acaba? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Kameralara yakalanmak istemiyorum. Ya bırakın peşimi kardeşim, başka işiniz yok mu? Ya işi gücü beni kovalamak. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sonra doğru zorlaşacak. Ay, sinirime çıktı. 85 metre. Tamam, son bir yol sonra da bitiyor. Ya ilk bakışta yakalanacak biri değilim ben. Ananı, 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 ananı. Ne vursun, ne vursun, ne vursun, ne vursun. İyi sinirlenmeye başladım kardeş. Bırakın lan peşimi. <laughs> Vurdular. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.